Ee, Şanlıurfa Kızılay Şubesi e, bütün e, sosyal olaylara karşı duyarlıdır ve bu duyarlılığını e, sahada gösterme uğruna kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, lise kulübümüzle, engelsiz kulübümüzle e, bu duyarlılığı, bu e, hassasiyeti en azından Urfalı hemşerilerimize duyurma adına Ali Şelli Parkı'ndan başlayıp e, Topçu Meydanı'na kadar, Rabia Meydanı'na kadar devam edecek bir e, farkındalık yürüyüşü yapmış olacağız. E, Dünya Yürüyüş Günü elbette önemli. Özellikle e, ben bir hekim olarak söyleyeyim, e, en basit spor ve en etkili spor yürüyüştür diyorum. O bakımdan e, bütün e, hemşerilerimi ben yürüyüşe davet ediyorum. En azından günde en az kırk dakika kadar yürüyüş yapsa kandaki hem kolesterol hem şeker miktarını da ayarlamış olduğunu zaten tıbben kabul ediyoruz. O bakımdan ben e, hemşerilerime e, sık sık yürümelerini e, tavsiye ediyorum. Hep birlikte yürüyelim. Buyursunlar, bugünkü Dünya Yürüyüş Günü'ne de e, bizimle katılsınlar istiyorum. Ve bir duyarlılık olsun, bir farkındalık olsun istiyorum. Katılan bütün e, katılımcıların hepsine de ayrıca e, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
إذا في شايف شيء أحمر جاي.
İyi.
ارجع انت.
İçerisinde yani. Dolayısıyla hayatın her bölümünde, ekonomisinde vardır Kızılay, sosyal hayatında vardır, kültüründe vardır, sağlığında vardır, yokluğunda vardır. Dolayısıyla Kızılay bu tür etkinliklere sizler sayesinde devam edecek. En azından Urfa halkı içerisinde üç beş kişiyi bu konuda duyarlı hale getirirsek, farkındalık haline getirirsek ne mutlu bize. Ben hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.